iki yüz elli fit irtifadan yüz otuz knot hızla hareket halindeki uçaklardan atlayan tabur görev kuvvetinin indirme harekatını izlemekteyiz.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda yer alan, terörle mücadele operasyonunda da görev alan ve komando tugayları arasında hava indirme harekatı yeteneğine sahip olan Kayseri birinci Komando Tugay Komutanlığı tarafından düzenlenen Erciyes iki bin yirmi üç tatbikatı hava indirme operasyonuyla sona erdi. İncesu ilçesi sınırlarında bulunan Şehit Teğmen Hasan Bak Atma ve Atlama sahasında icra edilen tatbikatta on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndan havalanan C yüz otuz ve C yüz altmış nakliye uçaklarındaki atlayan paraşütçü komandolar bölgeye inerek temsili olarak düşman muharebe merkezine operasyon düzenledi. Tatbikatta komandolar tarafından teröristlerden arındırılan bölge silahlı insansız hava aracıyla vurulurken, helikopterle düşman bölgesine indirilen toplarla da tepelerdeki hedefler imha edildi. Bölgeyi komandoların kontrol altına almasının ardından AFAD ve Kızılay görevlileri yardım için helikopterlerle alana getirildi. Gürcistan, İspanya, Azerbaycan, Pakistan, İtalya, Libya ve Özbekistan'ın katılım sağladığı tatbikatta Bahreyn ve Birleşik Krallık'ta gözlemci bulundurdu. Göz dolduran tatbikat, tatbikata katılan on ülkenin bayrağıyla yapılan saygı atlayışıyla sona erdi. Chinook tipi iki helikopterin de kullanıldığı tatbikata altı yüz elli iki personel, altmış yedi araç, üç yüz elli dört değişik çapta silah, beş nakliye uçağı, iki taarruz helikopteri, altı genel maksat helikopteri ve iki yük helikopteri ile on yedi hava aracı katıldı. Tatbikatı Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, dördüncü Kolordu Komutanı Tümgeneral Ahmet Kuru Mahmut, Vali Yardımcısı Abdullah Kalkan, Garnizon Komutanı Hava Tuğgeneral Haldun Taşan ve askeri yetkililer de takip etti.